Coşmuyor.
Can evimden vurdun, eyledin hasta. Gözlerim yoldadır, kulağım ses'te. İsmin dudağımda ölümsüz beste. Senle öyle doluyum ki sensiz olmuyor. İnceden, inceden bir şeyler erir içimde. Gündüz hayalimdesin, gece düşümde. Aldığım her nefeste, her ah çekişte senle öyle doluyum ki sensiz olmuyor. Demiştin, görmeyince burkulur içim. Dualar etmişsin canım, hep benim için. Benim de üzüntülerim sensizlik için. Senle öyle doluyum ki sensiz olmuyor. Bugün geçer, dün olur. Belirsiz yarın. Elbet olacağız bir gün kara toprağın. Hiç bitmedi şu alemde gamım, efkarım. Senle öyle doluyum ki, senle öyle doluyum ki sensiz olmuyor. Senle öyle doluyum ki sensiz olmuyor. Sensiz olmuyor. Olmuyor.